The fucking stage.
Oğlum ben ne videosu çeksem ya? Bu oyunun videosunu çekmem lazım. Nasıl ama yediniz mi rapeyi? Yediniz. Yediniz. Bugün üç farklı birbirinden saçma, birbirinden gereksiz oyunlar buldum. Tamamen zaman kaybı. Benim zamanım gidiyorsa sizin de gidecek. İzleyeceksin bu videoyu. Ama zaten başlığa yazdım, ben niye söylüyorum ki? Ama bazı başlığı okumayıp da videoya tıklayanlar var. Evini biliyorum. Her neyse, dediğim gibi birbirinden saçma üç tane oyun buldum. Bunları deneyeceğiz bugün. Ama bir o kadar da mükemmel olduğundan emin olabilirsiniz. Tamam. Ve evet, ilk defa facecam'le video çekiyorum. İlk oyunumuzun ismi One Night... Neydi lan bunun ismi? Ha. One Night with Kawaii. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Granny oyununu hepimiz biliyoruzdur. Onun anime kızlı versiyonu. Yani, yani çok da bir şey demeye gerek yok açıkçası. Neyse, başlayalım hemen şöyle bir şekilde oyuna. Buna oğlum ben niye Rusça? Rusça oynayacağım lan. Bu ne oğlum? Peki, ha burada karakter seçiyoruz. Heh, tamamdır, başlayabiliriz artık. Şöyle bir şekilde. Bakalım, odamız güzel. Bu ne lan, Doka iki ne oğlum? Neyse ben kola içeyim. Hayır kardeşim, İsrail malı. Biz bunu atıyoruz. Puh. Attım ben bunu. Oyunda Bozkurtlu Don var.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Niye gitti lan bu? Pe peki. Peki kapıyı açıp gitti peki. He's black. Bak neyse oğlum, biz devam edelim. Saygılar abi. Burada neler var? Abi anahtar var. Buna ne yapacağım ben?
Ne oluyor oğlum? Hareket et lan. Hareket edemiyorum. Bu ne oğlum? Burayı anahtar. Ben az önce buraya anahtarla mı açmaya çalıştım? Yok mu oğlum? Neyse. Ee, üç yüz altmış, üç yüz altmış, üç yüz altmış. Hadi eyvallah.
You're the smartest guy I ever met. Mister White.
Bu ne lan? Burada bir kat var. <laughs> Ne diyor oğlum burada? Tam burada çevirttim şimdi. Burada şey diyor, bir tane demir kutudan ee, bir şey bulacaksın diyor işte. Bir de bir de çekiç lazım sana diyor. Demir kutu ne olabilir oğlum? Saygılar abi. Neyse, ha burada bir tane çekiç var. Okey. Bu çekiçle oradaki tahtaları kırabiliriz. Yay! Hop, şuradakileri kırdık. Tornavida bulduk, güzel. Bununla o demir kutu, o kağıttaki demir kutu yapacağız. Bir de Türkçesinde sıkıntı, yani Türkçe çeviride sıkıntı olduğum için, olduğunu bildiğim için İngilizceye çevirdim. Bilin Iron şey diyor, Iron Box diyor. Şu mu lan yoksa? Tövbe yarabbim. Oğlum harbi buymuş lan. Oğlum bu Iron Box mı, gözünü seveyim. Belki öyle geçiyordur harbiden. Aha anahtar. Bir anahtar daha. Abi bunları hemen sök. Sonra şuradan anahtarı al git ya. Anahtarı al git ya. Harbi diyorum bak. Anahtarı al git. Git. Uyandık. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu oyunun optimizasyonu bok gibi. Gerçekten çok Sikim Sonic bir optimizasyonu var yani. Bu oyunun yani çünkü yorumlamalarına, eleştirilerine de baktım. Her türlü optimizasyon bok gibi diyorlar. Şöyle gidelim. Bu oda ne lan böyle çiçekli çiçekli. Çiçek değilmiş lan o. Bu ne dayı? Oo spor. Ne, ne şeyi bu? Ha bisiklet. Yapabiliyoruz mu? Yo. E niye bu odayı yaptınız? Dur koşu bandını deneyeyim bari. Bakayım. Yapabiliyor mu? Yok. E niye indireceğim oğlum bu oyunun ismi? Ananı avradın. Ananı avradını kaç. Birader kaç. Bu ne oğlum? O ne lan? Lan al herife bak. <laughs> Herife bak. Herife bak. Oğlum ne lan bu? Oğlum, <laughs> herife bak lan. Sen ciddi olamaz. Çıkmaza girdik. üç yüz altmış. üç yüz altmış. Oha. Bir tane tekme yedim. Yedim. Diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf. Bu ne oğlum? Bu nasıl oyun?
O fotoğrafa bak oğlum. Spor salonuna bak. Peşimde mi hala? Hem de nasıl, hem de nasıl koşuyor. Kaç. Kaç abi. O ne lan? Ha tamam. Lan ne oluyor? Lan biri daha geldi oğlum. Lan biri daha peşimde şu anda, şaka gibi. Şu an peşimde iki tane sapık spor salonundaki kaslı adam var. Bu ne lan? Oğlum herife bak, herife bak, herife bak. Ulan avradım. Bu ne lan? Oğlum şunun tipe bak. Play'e basalım. Tamam. Harita var. Oo, oyunda harita seçeneği var. Hocam Hills'e basalım. Açık bir alan olsun, güneşli olsun, bizim olsun abi. Ne diyorum ama. Söylemeyi unuttum, bu son oyun. Yani zaten saymayı biliyorsanız ya ben ne anlatıyorum ki oğlum, benim takipçiler ne saymayı biliyor. Ya ilkokulda matematikten bir almış adamlar bunlar. Aa, aa yapboz var. Zıplayabiliyor muyuz? Zıplayabiliyoruz. İşte budur abi. Oyun dediğin budur ya. Oo. Oo, sopa var. Oo, silah var. Ya her şey var bu oyunda ya. Evi lootluyoruz lan. Dayı evi ananı avradını. Şuradan gir lan, ne oldu silahlar? Aynı silahlar. Hiç mi değişmiyor? İnşallah aynı bak olmasa iyi bari. Üf yalnız. Oğlum buranın loot'u iyi lan. Harbi diyorum bak. İşte şimdi mimleri teklerim. İşte şimdi bu bu bu, bu silahı elime verdi oyun. Bu silahı aldım ya. Bu silah oyun bana verdi ya. İşte işte her şey bitti şu anda. Ha bunda da bir yapması var. Hiçbir meme benim karşıma çıkmasın. Bu sadece bu uyarıydı. Kendi iyiliğiniz için. Oğlum oğlum. Arkaladı piç. Abi bir tane daha var. Hadi easy. Kolaydı.
You're the smartest guy I ever met. Mister White.
Mesela, aha biri sıktı. Meme var mı hocam? Şu anlık bir şey görünmüyor. Şurada bir yapboz var galiba. Aynen öyle.
Alalım. Evet, sonunda buldum. Oğlum doğduğum yerin az arkasında varmış. Ev varmış oğlum. Ya bir saat arıyorum ya. Neyse. Bakalım yapbozdan sonra ne olacak. Arkamdan da bir tane meme kovalıyor şu anda. Hızlı olmamız lazım. Aldım. Tamamladım. Ekran kararıyor. Ne oluyor? Ne? Bu ne lan? Oh! Harbiden teke tek atacağız. Birader. Öl. Ölür müsün acaba? Rica etsem ölebilir misin? Al eline şunu. Al işte ya. Evet, sonunda ölüyor artık.
Şimdi siktirin gidin.